Aç ağzını.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Miray kardeşini doyuruyor. Hadi Almira ham yap. Ham. <laughs>
<laughs>
Hadi. Dökme üstüne. Düzgünce yedir. Hadi.
Dökme şöyle düzgün diye.
Ben yardım edeyim mi? Çok kaşığı ağzına koyma. Bak böyle yap. Böyle yukarı.
<laughs> Tamam.
Hı. <laughs> Tamam mı? Hadi. Hakan peçete getirsene. Hadi Almira.
Bu arada e, Hakan abi onun abisi.
Evet hadi ham yap. Yukarı doğru şimdi bak böyle. Hop yukarı.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım ham yap.
Annesi benim.
Annesi Miray, o küçük anne. Hadi bakalım. Ham. Aferin Almira'ya.
<laughs>
<laughs>
Ne ağzını söylesene. Hadi ağzını aç.
Hadi bir, iki, üç. Ah.
<laughs> Anne. Anne ağzını sil.
Miray düzgün yedir.
Anne.
Sildim hadi.
<laughs>
Ha.
Ağzını aç. Ağzını aç.
Ham yap hadi. Bir, iki, üç.
Ham.
<laughs> Ham. Ver biraz ama ablası vermiyorsun. Küçük anne. Hadi. Hadi. Ham. Aferin bak şimdi oldu Miray böyle, tamam mı? Almira. Güzel mi?
<laughs> Hadi hadi hadi.
Telefonu <laughs> veremem sana. Hadi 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 ağzını aç Almira, bana bakma. <laughs>
Arkadaşlar bu arada bir tane daha yiyecek.
Bir tane daha mı yiyecek? Önce onu bir bitir bakayım.
Hadi.
Hadi ham yap.
Ham ham.
Ham ham ha. Aferin.
Anne ağzını silsene, bu iyi oldu.
<laughs> Bu iyi olsun, bir şey olmaz, yedir. Hadi bakalım. Ham yap Almira.
Dur. Geldi arkadaşlar. Ağzını aç.
Ağzını aç. <laughs>
<laughs>
Ham. Aferin sana.
Anne bak, bacağım yoğurt döküldü.
Bir şey olmaz anneciğim. Hadi yedir.
Elini çek.
Kız ne yapıyor?
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar anne olmak çok zor bir şey. Anne ağzını siler misin?
Arkadaşlar. Silerim, sen yedir.
<laughs>
Çek ellerini Almira. Am. <laughs> Sıkıldı galiba. Çabuk yedirmen lazım Miray. Aa, Almira gitti.
Arkadaşlar birazcık da onunla oyun oynayalım. Ne dersiniz?
<laughs> Oyun mu oynayacak? E yemeği ne oldu?
Evet.
Doymadı.
Doymadın mı anne? Üstüme koyar mısın?
Hayır. Otur <laughs> Oturarak yedirt bakayım, yedirebilecek mi?
Tamam.
Al burada, burada yemek. Almira hadi ham yap.
Ama anne anne emekliyor ki ben nasıl yapacağım? Üstüne döker.
<laughs> Bilmiyorum, orasını sen düşüneceksin.
Anne aç.
Oho. <laughs> Çocuğun üstünü batırdın hep. Hiç öyle yemek yedirilir mi kız?
Aç ağzını. Aç. <laughs> Doymuş herhalde anne. <laughs>
<laughs> Mahvettin çocuğun üstünü.
Çok koyu. Bence... <laughs>
Bence sen anneliği bırak Miray, ne dersin?
Hayır.
<laughs> Aha gidiyor, kaçıyor bebek.
Biraz oyun oynayalım. Belki oyun oynamak istiyordur.
Bebek firar daha kaçıyor.
Hadi oyun oynayalım onunla.
Hadi oyna bakalım. Aha küstü gidiyor sana. Arkadaşlar Miray.
Arkadaşlar bebek doğurduğu için bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Hah. Arkadaşlar görüşürüz. Bebek kaçıyor hepinize. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ha, gidin.
Bu işi beceremedim ama teyze olarak yapabilirim.
Evet, bir dahakine yapabilirsin inşallah. Biraz daha Almira'nın büyümesi lazım değil mi Miray?
Evet Almira e, on yedi aylık olsun yapabilirim.
İnşallah, hadi bakalım. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.
Hepinize hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda izlemeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Kanalımıza.
Abone olmayı da.
<laughs>